Antalya Toptancı Hali'nde yer işgali konusunda uzun zamandır devam eden gerilim, geçtiğimiz haftalarda ilaç ve gübre bayilerinin olduğu bölümdeki doksan sekiz dükkan sahibine zabıtanın işgal cezası yazmasıyla iyice görünür oldu. Antalya Toptancı Hali'ne girdiğinizde istimlak kayıtlarında görünmeyen, imara aykırı yapılar hemen göze çarpıyor. Neredeyse her dükkan demir ya da çelik konstrüksiyonlarla, çinko çatılarla, çatılardan indirilen kepenklerle en az bir dükkan alanı kadar yer kazanmış. Yeşil bölge ya da yol olarak tanımlanan alanlardaysa yaklaşık otuza yakın derme çatma dükkan sayabilirsiniz. Bu dükkanlar projede yok, ruhsata işli değil, belediye envanterine kayıtlı değil ama faal ve bu halde, halde nasıl yer edinebildikleri bir muamma. Son olarak on Ocak'ta bir tırın işgaller nedeniyle daralan yoldan geçişi sonrasında çıkan tartışma sonucu zabıtanın duruma müdahale etmesiyle doksan sekiz dükkana işgal cezası kesilince gözle görünür ama dille ifade edilmeyen işgal konusu gündeme geldi. Ceza yazılan dükkan sahipleri Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne valiliğe ayrımcılık yapmakla ve böylece tüccarlar arasında ikilik yaratarak hal barışını bozmakla suçlayarak şikayet etti.
Ben burada iki bin yılından beri belediyenin dükkanında kiracıydım. Şimdi sattılar, aldık. Ondan önce herhangi bir sıkıntı yoktu. Şimdi yalnız bu şeyi çıkardılar. Bir çıkma olayını kaldırın diye bize baskı yapıyorlar. Karşıda kamyonlar var. Yolu daraltıyormuş güya. Bizim malzememiz burada. Kamyonlar yolun içinde duruyor. Hiç onlara laf yok. Arka tarafa laf yok. Sadece bu bölüme. Sadece bu bölüme şey yaptılar. Ceza yazdılar bize.
Bu bölümün özelliği ne? Neden?
Bu bölümün özelliği ne biz de anlayamadık yani.
Ne kadar ceza yazdılar?
Bize üç bin lira yazdılar. Yol burası. Bura yol diyor. Buranın yol olduğu da belli, olmadığı da belli. Yol burada. Kimseye bizim bir engelimiz yok. Kimsenin kamyonuna da biz gitme demiyoruz. Tabura geliyorlar, dönüyorlar. İdare ediyoruz. Komşuyuz biz burada. Lakin bizi e, belediye zabıta idare etmedi. Ceza yazdı. Bunu kaldıracaksınız dedi.
Ama bazılarını idare etti.
Arka tarafa bir şey yok. Bak bizim arkayı da dolaşın isterseniz. Hani onların şikayet gibi değil yani. Görmeniz açısından. Arka tarafa hiçbir şey yok. Orada da yol var. Oradan da arabalar gelip geçiyor. Ne hikmetse bizim bu bölmeyi şey yapıyorlar. Taciz ediyorlar.
İlk defa mı oldu bu?
İlk defa oldu. Durum bundan ibaret. Biz de bu yüzden rahatsızız. Biz belediyeye şunu da söyledik. Sarı çizgini çek. üç metresi üç metre, beş metresi neyse biz işgaliye parasını da verelim dedik. Buna rağmen bizi şey yapmadılar.
Dikkate al- almadılar, dinlemediler.
Aslında Antalya Toptancı Hali'nde işgal sorununu uzun yıllardır tek başına dile getiren bir kişi vardı. iki bin altı yılında Antalya Toptancı Hali'nde ihaleye girerek dükkan satın alan Mustafa Çelik dokuz yıldır haldeki işgal sorununu çözmek için çalmadı kapı bırakmadı. dokuz yıl boyunca Antalya Büyükşehir Belediyesi işgali ne reddetti ne de işgale son verdi. Hatta her geçen yıl dükkanların işgalleri birbirleriyle yarışırcasına genişledi.
Bu dükkanları iki bin yirmi yılında belediye bize sattı. İhaleyle sattı, açık ihale. Ve ihaleyle satarken de şöyle bir madde koydu. Usulsüz işgallerin kaldırılmadan yer teslimi yapılmayacaktır diyor. Adam yer işgalleri kaldırmadan buraları bize sattı. Bizi yani esnafı birbirimize düşman etmeye çalışıyor belediye. Şu anda doksan sekiz esnaf mağdur ve doksan sekiz esnaf imza topladı. Hem valiliğe hem CİMER'e hem İçişleri Bakanlığı'na başvurduk. İşgalcilerle biz görüştük ama bizim hiçbir yetkimiz yok. Asıl her gün zabıta iki tur atmasına rağmen birileri menfaati karşılığı burayı işgal ettiğini düşünüyoruz. Ve bize de bunu şikayet ettiğimiz için, varda bulunduğumuz için ceza yazdılar kasıtlı. Karşımızda gördüğümüz yer esnafın otopark yeriydi. Burayı belediye Tarım İl Müdürlüğü'ne peşkeş çekti. Ve gördüğümüz karşıdaki yapılan devasa binanın ne iskan raporu var, ne tapusu var, hiçbir şeyi yok. Ve bunun arkasındaki teneke barakaları da göreceksiniz. Hepsi imtiyazlı kişilere peşkeş çekildi ve belediye envanterinde yazılı değil.
Konuyla ilgili değerlendirmesini sorduğumuz Antalya Toptancı Hali Müdürü Osman Yılmaz, şikayetler yapıldıysa kamu değerlendirir ve gereğini yapar demekle yetindi.